Arkadaşlar videoya geçmeden önce Survival Titanium ile ilgili bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu çekilişin içinde bir milyon kinas olacak toplam. Yani çekiliş içinden on kişiye bir milyon kinas paylaştırılacaktır arkadaşlar. Çekilişte katılmak için tek yapmanız gereken kanala abone olmak, videoyu beğenmek, bir de yorum kısmına katıldım artı oyun isminizi yazmak arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bunlar diyerekten videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hızlı puan nasıl kasılır ondan bahsetmeden önce yanımda Doge M L G Arda, Gogo Malçeva, Baha, Lightning Sinan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere yani oyun birincisi olduk. Hatta onu da hemen şu şekilde gösterelim diyerekten gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun birincisi olduk. Hem şu an aylık birincisiyiz, hem tüm zamanların şampiyonu birincisiyiz, hem de iki bin yirmi yılının şampiyonuyuz. Çok güzel bir derece arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim bunu hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar sıralamayı nasıl girilir? İlk önce ondan başlayalım. Yani şu an bana soracak olursanız iki tane soru var arkadaşlar. Yani birinci sorumuz şu. Nasıl sıralamaya güzel bir şekilde girilir? İkinci sorumuz nasıl hızlı puan kasılır? İlk sorunun cevabını madde madde şekilde vereceğim. İkinci sorunun cevabını da oyun içi olarak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan birinci kuralla başlayalım. Birinci kural. Sağlam bir ortağınız olsun. Arkadaşlar bu en önemli kuraldır. Bir ortak sayesinde hem rahat edersiniz hem de siz oyunda değilken hesabınızı güzel bir şekilde kasıyor, kasan bir ortağınız olacaktır arkadaşlar. Eğer hesabınıza girecek güvendiğiniz arkadaşınız yoksa oyuna bir sıfır eksik başlarsınız. Moral bozuyor muyuz? Hayır tabii ki arkadaşlar. Eğer bir partneriniz olmayacaksa kendinize yormanız lazım bir tık yani. Sonuçta sıralamaya girmek istiyorsunuz. Aylıkta bir derece elde etmek istiyorsunuz veya başka bir derece. Sıralamaya orta, ortaksız girebilir miyim? Ee, bunun cevabı tamamen size ait arkadaşlar. Diyerekten birinci kuralı burada bitiriyoruz arkadaşlar. İkinci kural. Mouse. Arkadaşlar eskiden herkes hakkıyla oynardı. Yani maalesef şu an günümüzde her on kişiden beş tanesi garanti makro kullanıyordur. Yani size bir tavsiye mouse, yani mouse tavsiyesi vermek olacaksam Logitech G üç yüz S adlı mouse almanızı öneririm arkadaşlar. Bu mouse'u aldıktan sonra diğer insanlara karşı siz bir sıfır önde başlarsınız. Elinizi yormadan bile çok güzel bir şekilde oynarsınız. Fiyatını tam olarak bilmiyorum, sürekli değişiyor. Ya ben, ben şahsen yüz altmış T L civarında bir ücret ödemiştim dostlar. Yani mouse aldıktan sonra İki tane makro türü ayrı lazım olacak. Birincisi vuruş makrosu, ikincisi ise blok makrosu olacaktır. Arkadaşlar bu tarz şeylere gerek yok. Makrosuz da gayet iyi oynarım derseniz eyvallah. Ben sadece oyunun yüzde seksen beşi makro kullanıyor. Yani onu belirttim. Eğer ki üç yüz S varsa veya aranız yoksa bu videoyu paylaşın dostlar. Bu videoya iki yüz like gelirse kendi kullandığım ayarların, yani makro ayarlarının olduğu bir video çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, hakkımda bir tane açıklama videosu yapmıştım. O videoya elli like gelmişti. O yüzden sizlere şu anki bulunduğumuz videoyu çekiyorum. Yani hiç uzatmadan dediğim gibi bu videoya iki yüz like gelirse hem blok makromu hem de vuruş makromu sizlerle paylaşacağım. Yani kaybetme ihtimaliniz bile olmayacak yani. O derece yüzde yüz de değil, yüzde doksan dokuz diyelim, kazanacağınız bir şekilde puan kasarsınız arkadaşlar. Bu ikinci kural çok önemli değil fakat uygularsanız yorulmadan puanları cebe atarsınız diyerekten ikinci kural bu kadar, bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü kural, kendinize bir hedef belirleyin. Arkadaşlar ben bu ay şu sırada şu konumda olmak istiyorum diyorsanız kendinize aynen böyle deyin. Asla hiçbir zaman kendinizi küçümsemeyin. İmkansız diye bir şey yoktur arkadaşlar. Şimdi hedefinizi belirttikten sonra şu an örnek veriyorum. Yani ben bu ay yüz bin puan kasmak istiyorum. Örneğimiz bu. Şimdi önümüzdeki ay Kasım. Puanımızı otuza bölüyoruz. Cevabımız üç çıkıyor. Yani en kötü günde en az üç bin puan kasmamız gerekiyor. Ka- kalan on K puanı da bazı günler dört bin puan kasarak tamamlayabiliriz. Yani matematiksel şekilde düşünürseniz, bir şey yaparsanız mutlaka doğru sonuca ulaşırsınız. Yani demek istediğim bu tarz şeylere hesaba katarak daha kolay bir şekilde sıralamaya girersiniz diyerekten üçüncü kural bu kadar arkadaşlar. Dördüncü kural. Kimseyi takmayın arkadaşlar. Arkadaşlar siz puan kasarken örnek veriyorum birisi size küfür eder, kışkırtır. Kesinlikle cevap vermeyin. Küfür eden kişiye zaten küfür tekrar tekrar döner, götüne girer. Yani burada da biraz argo kullandım, kusura bakmayın. Yani bu kural sizler için çok önemlidir. Siz cevap yazdığınızda bu oynadığınız, yani sıralamadaki öbür rakiplerinize puanları cebe atıyor olacak. Siz onlara cevap verirseniz sizi oyalamış şekilde olacak yani. Ondan dolayı o oynadığımız oyun da olsa kafayı çalıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Ha, bu kuralı uyama, uymazsın eyvallah ama bir ay boyunca her gün en az bir saat kavga ettiğinizi hesaba katarsanız otuz bir saat, yani Kasım otuz bir mi çekiyor bilmiyorum veya otuz çekiyordur. Yani aynen otuz saat küfür ettiğinizi hesaba katın. Yani otuz saat boyunca puan kasmak mı daha önemli arkadaşlar, yoksa yani millete küfür edip zamanınızı boşa geçirmek yani. Sonuçta bu oynadığınız oyun her şey gelip geçici. Yani eğer bu kuralı uyarsanız, yani zorunlu değil ama uyarsanız bence önemli bir kural arkadaşlar. Bu demek istediğimi anladınız siz. Yani dördüncü kural da bu kadar. Beşinci kural.
Yanınıza iyi oynayan insanları seçin. Şu an anlattığım kurallar bitince yani şu soru nasıl hızlı puan kasılır, buna cevabımı sadece bir tane oynayış videosu olarak göstereceğim size arkadaşlar. Harika bir sistemle videonun ilerleyen zamanlarında bu kural çok önemli bir rol taşıyacak. Yani bu kuralı mutlaka uygulamanız lazım. Şimdi o kuralı anlatıyorum. Arkadaşlar öncelikle partinize sürekli üç tane insan alacaksınız. Bu aldığınız insanların sözünüzden çıkmayacak insanlar olması gerekiyor. Yani sizin gibi olayın ciddiyetini kavramaları lazım. Yani yumurta sal dersin deyince salacak. Kill sal dersin deyince salacak. Eğer bu dediklerinizi yapmam ben olursa partinizden atın arkadaşlar. Sizin öyle insanlara ihtiyacınız yok. Sonuçta puan kasıyorsunuz. Önemli bir sıralama elde etmeye çalışıyorsunuz. Yani bu kural çok önemli arkadaşlar. Yani partine alacağım insan öyle yok ya da şu an oyuna giremiyor derseniz size çok güzel bir yüzde yüz çözümlü bir tavsiyem var. Açıklama bölümünden klanımızın Discord adresini bulabilirsiniz. Bildiğiniz üzere The Shield klanının kurucusuyum. Yani klanımızda yardımlaşmadan tutun, ne isterseniz var arkadaşlarım. Ben şimdi her şeyi yaptım, sunucuna geldim diyorsanız klanımızın bir sembolü var. Metin kanallarına ünlem tak yazarak o sembolü kopyalayıp isminizin başına eklemeniz gerekiyor. Sonra o sembolü ayarlardan aynen isminizin başına ekliyorsunuz. Sonra yetkili bir arkadaşın birini etiketliyorsunuz arkadaşlar. Konuşamadım biraz. Yani o arkadaş size klan rolünü veriyor. Yani burada yardımlaşma ön planda dediğim gibi klan rolünü veriyor. Sonra klana katılmış oluyorsunuz. Yani eğer bu kurala uyarsanız siz karlı çıkarsınız. Yani zorunlu değil bir kural ama yani ben gene de bu kurala uymanızı tavsiye ederim diyerekten beşinci kuralımız bu kadar arkadaşlar. altıncı kural. Oyun açıkları. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyunda hala açılabilen Rich'tir, Cart'tur, Cut'tur hileler var. Yani puan kasacaksınız, kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şahsen benim puan kastığım aylarda hileyle bana oynanıldığını fark edersem kimseye acımaksızın videosunu alıp desteğe atıyorum. Yani Mayıs iki bin yirmi ayı birinci olmuştum. Yani yaklaşık on beş yirmi kişi bir aydan uzun bir süre net banlatmışımdır. Yani destek eskiden böyle şeyleri çok takmıyordu ama yani on aydır taktığını düşünüyorum yani. Sonuçta her attığım videoyu dikkate alıyorlar. Yani beşinci kuraldaki gibi klanda olursanız size ile hileyle oyalayan olursa klan üzerinden bana mutlaka ulaşın D M'den. Herkese cevap veriyorum ben arkadaşlar. Kimseyi cevapsız bırakmıyorum. Yani hile kullananları da tek tek banlatayım. Size de katkı sağlayayım puan kasarken. Yani bir diğer sorun illegal. Yani bildiğiniz üzere bilgisayarı iyi olan bir insanın altıdan fazla, yani maksimum altı diye biliyorum. altıya kadar sonoyuncu launcher açabiliyor. Yani aynı anda altı tane Minecraft hesabı gibi düşünün. İllegal kasabiliyor. Yani şahsen ben böyle bir şey tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle etmiyorum arkadaşlar. Bana karşı çok yapıldı. Ben de zamanında çok illegal kastım. Çünkü destek bakmıyordu. Ona önceden kısa bir süre öncesinden bahsediyorum. Özellikle Ocak iki bin yirmi yılında Dragon Monster arkadaşlar, ben bunu açıklama videosunda da bahsettim. Bir tane daha tüyosuna bahsedeceğim iki bin yirmi yılının Ocak ayını. Biliyorsunuz o ay kesinlikle birinci benim hakkımda arkadaşlar. Herkes hileyle şey yapıyordu arkadaşlar, yani bana oynuyordu. İllegal de kasıyordu, yani destek hiçbir şekilde Götünü bile kaldırmıyordu yani, öyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi illegal kasmayın. Kasan olursa da klandan bana ulaşın. Hem illegal kasan kişinin puanlarını sıfırlattırırım, hem de en az on beş gün banlattırırım. Yani size bunun güvencesini veriyorum. Bu kural da zorunlu değil ama yardımcı olmamı isterseniz seve seve yardımcı olurum. Çünkü biz bir aileyiz arkadaşlar. Diyerekten altıncı kuralımız bu kadar. yedinci kural. Itzy, Mitzi, Twice'e karışmayacaksınız arkadaşlar yani. Bunu karıştığınızı görürsem ebenizi. yedinci kural. Taktiksel oynamak ve kit seçimi. Arkadaşlar taksi, taktiksel oynamak şu anlamda örnek veriyorum. Siz hızınızı sona alarak puan kasıyorsunuz. Oyununuzu uzatmaya çalışanlar oluyor. Yani bunu nasıl engellerim? Önüne nasıl geçebilirim? Cevabı şu şekilde vereyim arkadaşlar. Oyun başlamadan önce o şerefsizliği yapacak kişi az çok tahmin edebilirsiniz. Yani ilk önce, ilk olarak onu tespit edin. Sonra o şerefsizliği yapan takıma ilk önce ona saldırın arkadaşlar. Örnek veriyorum, çaprazda o takım var. O şerefsizliği yapacak takım var. Normal birisi oynamıyor yani. Adam akıllı oyun oynayan birisi yok. O takım var, gidin ilk önce ona gidin. Ortada değil. Çapra- iki tane de çaprazda da değil. Sağ sol değil. Ortadan yol yapın, direkt onu tek atak atın arkadaşlar. Kesinlikle bunu öneriyorum. Yani sonra baktınız elenmiyor, havaya çıkıyor, yani Allah'a yükseliyor diye bir tabir var. Oyunda herkes onu kullanıyor diye düşünüyorum. Yani takımdan birini görevlendirin, o kişinin takımını yok ya da o kişiyi, son kalan kişiyi elesin. Yani siz de o sırada diğer takımlara yol yapmaya devam edin. Yani bu sorunun taktiksel oynamak kısmı bu kadar. Kuralın yani. Şimdi e, kit seçimi kısmına gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz en iyi kit kesinlikle benim tavsiyem on beş demir kiti. Yani eğer hızlı puan kasmak istiyorsanız bu kiti almanız gerekiyor. Yani şu şekilde on beş demir olmadan bunu kasamazsınız arkadaşlar. Ben kesinlikle bunu söylüyorum. Kasar mısınız? Kasarsınız ama yorulursunuz. Yani kitsiz bir şekilde puan kasmak salaklık olur. O yüzden gidin kitinizi kaç coin bilmiyorum. Gidip kitinizi biriktirin. Yani o kiti alın arkadaşlar. Kesinlikle o kiti kasmanızı tavsiye etmiyorum. Yani hızlı puan kasma videosunda da zaten iyice o kısımları anlatacağım. Az çok anlarsınız. Yani yedinci kuralımız da bu kadar. sekizinci kural. Arkadaşlar ailenizle mutlaka zıtlaşmayın. Eğer kendinizi puan kasarak hayattan koparmaya konuşamadım. Kendinizi puan kasarak hayattan koparmayın. Yani ara sıra molalar, molalar verin. Yemektir, carttır, cuttur, sudur, bilmem nedir. Ailenizle vakit geçirin. Eğer onlarla zıtlaşırsınız, eğer size önem veren bir aileniz varsa ya da önem vermekle alakası olma, olma, olmayabilir. Çok karışmayayım oraya. Bilgisayarınıza örnek veriyorum, ceza verebilir. Yani şu bir hafta bilgisayara geçmiyorsun ya da şudur. Çok sinirli bir aileniz varsa bilgisayarı kırabilir. Yani oyunda çok vakit geçireceksiniz puan kasarken. Kesinlikle ailenizle zıtlaşmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu kural çok önemli arkadaşlar. Aileniz oyundan önce gelir. Yani sıralamada birinci olacağım derken ailenizden e, yani aranız bozulmasın, bilgisayarınızdan olmayın. Yani benim tavsiyem bu kuralı mutlaka uyulsun arkadaşlar. Son kuraldı bu. Şimdi not kısmı var arkadaşlar. Not. Yani eğer bir sonuç olarak bazı kurallar hariç önemli kuralların hepsini harfiyen uygularsanız istediğiniz sıralamayı elde edersiniz. Yani önemli olmayan kuralları da yaparsınız. Bence daha kolay bir şekilde sıralamaya girersiniz. Konuyla alakası yok ama faydalı bir kısım olduğunu düşünüyorum bu not kısmının. Yani hiç uzatmadan şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım Baha?
Bence oyuna girelim kanka.
Aynen.
Boş yaptık ya.
Şimdi güzel bir şarkıyla hızlı puan nasıl kasılır? Yani en kısa sürede puan kasıp nasıl bir oyun bitirilir? Size dörtlü oyun modunda bunu göstereceğim. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Yani videoya değil, <laughs> konuşamadım gene. Videoya değil, hızlı puan kasma oyunu videosunun ikinci sorusunu cevaplamaya geçelim.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand So don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I, when I turn up, then I just have to leave. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting shots. Uh! Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to class.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.